Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fun Run 2 tekrardan oynuyoruz. Fun Run 2 3. bölümü oluyor herhalde. Mıknatıs geldi. Ama mıknatısı kullanmayacağım. Bakın ne kadar çekiciyim. Yüzüm yanıyor. Ateşim var, söndürün. Çekiciyim. Ben çok çekici bir insan olduğum için. Arkadaşlar bu arada bu bir duyuru videosu da olacak. Aynı zamanda çok istenirse, zaten kaç kişiyiz? Ailemiz 6 kişi mi 7 kişi mi öyle bir şey. Çok istenirse facecam yapacağım. Facecam oluyorlarım yani yüzümü görebileceksiniz. Bu arada yan tarafta yazmasının sebebi arkadaşlar, kanalımın adını değiştirdiğim için, yani şey Android tacı değil de mobil kafası yaptığım için. Çünkü arkadaşlar Android'i ya arka adama abi diyorum, kanalımdan haberim var mı diyorum, abone kasacağım ya. Diyorum ki adı ne diyor, Android tacı. Giriyor Skype'a bana yazıyor Android tacı yaz. Lan öyle yazarsan çıkmaz tabi. Beni delirtiyorlar ya. Ben de yazdım mobil kafası diye. Arkadaşlar değiştirdim. Daha logoyu şuraya koyacağım. Ama isterseniz oraya logo yerine facecam de koyabilirim. İstediğiniz her şeyi koyabiliyorum yani. Yani sanki video fail olacakmış gibi, biri odaya atılacakmış gibi bir his var içimden. Çok çekici olduğum için mıknatıs. O ne? Mavi yanıyor. Niye sen mavisin? Gel bakayım buraya. Öldür ha. Niye? Hayvanları koruyalım. Hayvanlar. O dinozor hiç sevmem. Git lan buradan. Psikontis çekil geri. Oh. Yüzüm yanıyor. Geride kalanları. Ya o dinozordan gıcık. Dinozor sen bittin yavrum. Sen bittin. Neyse. Bana sinirime hakim ol. Öldüm. İşte çarpma dedikleri bu oluyor. Çarpmanın çarpıldım. Ne saçmalıyorum ben de bilmiyorum. Vurdum birine. Ah! Dördüncü olduk neyse. Daha ilki oyunda da kötü oynadık. Neyse bir dahaki bölüme. Video 5 dakika olsun. Ben üst ormanda oynamak istiyorum. Orman istiyorum ben. Orman. Ormana atın beni. Yollara salın beni. Ben bir hayvanım çünkü. Bakayım, bakayım. Allah. Allah. Pıt, vurdum birine. Yalnız o tüfeğe dikkat edin arkadaşlar. Kendinizi de vurabilirsiniz. Dikkat edin yani. O tüfeğin çok çekiciyim. Ah, yanlış şeyleri çektim. Ben onu istemiyordum ama. Ben onu istemiyorum. Ah, oh. Oh. Aman. Aman aman ya o ölecekti. O ne ya? Voodoo büyüsü mü yapıyor yukarıda, ne yapıyor? Aha, Allah işte bak çarpılırsın böyle. İmana gel yavrum, imana.
Pist, çektim. Vallahi çekerim ben adamı. 10 kilometre. Hıt, lan ya gel gel. Neyse gel buraya. Sen çok gitmişsin, gözüme çarptın. Ya üçüncü olmayayım. Ya dördüncü olmayayım. Ne olursam olayım ya. Oh. Yok. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tilki. Geri git lan. Bir yerde oynayacağım. Hoca aldım. 5 dakika olsun video. Uzun izleyin bu sefer de. Elime hoparlörü ses alma yerine koymuyorum. Koyuyor mu diye kontrol ettim. Koymuyormuş. Biri gelse de direkt kendimi vurmak istemiyorum. Pat. Vurdum birini. Hihi. Ben tam bir. Söndürün şu adamın ateşini. Ateşimi. Öyle bir şarkı vardı. Dur. Söndürün ateşimi. Ah, öyle bir şarkım vardı, hatırlamıyorum ki. Yüzüm yanıyor. Şu en yakın sürede şu yan taraftaki, alt taraftaki Mobizen yazısını kaldırmayı öğrenmem lazım. Videolara Mobizen reklamı yapıyoruz bildiğin ya. Mobizen reklamı yapıyoruz. Ateşim var. Başka programa geçebilirim. Ama program, en güzel program şu an Mobizen arkadaşlar. Daha iyisini bulamıyorum yani şu anlık. Çok iyi ya. Nasıl söyleyeyim? O yazıyı da koymasalar. O yazı da olmasa vallahi de şey, buradan Mobizen'e sesleniyorum. Bizi görün artık. Gene oldum. Bir elde oynayacağım. Bıktım ya, yeter ya. Olmazsa haftaya Kaplan değil de başka bir şeyle oynarız ya. Bir video daha gelir belki. Bundan sonra direkt şey videosu da çekebilirim. Ah, siz gelin bakayım beri. Gel. Ah, yine aynı ejderha sanki değil mi? Videoyu izleyenler bakar. Aynısı. Plakanı aldım çocuk. Oh. Oh. Adamım. Adamım neden böyle? Ya ikinci ben ya. Söndürün ateş. Oh adamım. Neden böyle yapıyorsun adamım? Patladım seni adamım. What the back?
Sana lanet olası. Neden böyle yapıyorsun?
Neden bu ses çıkarttım ben de bilmiyorum. Gel bakayım, gel buraya. Ya ama çok gıcık ya. Herkes beni yeniyor. İlk defa bu kadar kötü oynuyorum. Videoda fail. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun çünkü ona ikinci olmuşum, neyse. Bu kadar olsun. Çıldırıyorum ya, arda arda bir sürü şey oldu. Neyse, videoda 6 dakika oldu zaten. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay, görüşmek üzere. İsterseniz bir daha fırın çekerim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İsterseniz yorum da atabilirsiniz. İstediğiniz oyunu, hangi oyunu istiyorsanız onu çekerim. Bay bay.